Herkese selamlar diliyorum. Sevgili Para Kazancı Öğren takipçi arkadaşlarım, hepiniz sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki sizlerle çok fazla kişiye çıkan, böyle devamlı herkese çıkan, hani influencer olmadan, herhangi bir takipçiye sahip olmadan herkese çıkan çekilişlerden, hani çok fazla kişiye çıkan çekilişlerden bahsedeceğimi söylemiştim sizlere. Gofrette arkadaşlar et hesabı var şurada şöyle. Bunu Instagram'a yazın. Üstünü kapatmak zorunda kaldım reklam olacağı için. Arkadaşlar bunun aynısını postu bulun. Böyle bir post var. Kırmızı renkli, aynı bu şekilde 100 gram Türk kahvesi 100 kişiye hediye. Belki sizlere çıkabilir arkadaşlar. İnşallah çıkarsa da yorumlar kısmına mutlaka bana yazın, ulaşın. Bana da çıkarsa ben yayın.